Evet, şimdi geldim üçüncü alemime. Üçüncü alemimdeki protistalar alemi. İsmi de biraz değişik değil mi? Protistalar. Peki protistalar aleminden itibaren artık konuşacağımız tüm canlılar bir kere ökaryot olacaklar. Yani prokaryot canlıları bitirdik. O zaman prokaryot iki tane canlı bileceğim. Birisi bakteriler, birisi arkeler. Onun dışında benim karşıma gelen tüm canlılar için ben ökaryottur ifadesini kullanacağım. Ama tabii hücre yapısı hakkında kesin bir yorum yapamam. Yani hangi organeli bulunduruyor, bulundurmuyor. Bu canlının özelliğine göre değişkenlik gösterecek. Protistalar alemi biraz kalabalık bir alem. Farklı canlıları içerisinde bulunduran bir alem. O yüzden biz burada hem tek hücreli hem çok hücreli türleri görüyoruz. Ama şurada ben örneklendirmeler yaptım. Bakalım kimler varmış bu grupta. Amip, Öglena, Paramecium üçlüsü bu grupta karşımıza çıkıyor. Cıvık mantarlar, su yosunları ya da diğer bir ismiyle algler. Şuraya ekleyelim su yosununu. E, Plazmodium, Trypanosoma gibi canlılar bu grupta yer alıyorlar. Şimdi ben bu gruptaki canlıları şöyle e, gruplarsam Amip, Öglena, Paramecium, bunu ortaokuldan da hatırlarsın. Bunlar tek hücreli canlılardı. Cıvık mantarların hem tek hücreli türleri var hem çok hücreli türleri var. Aynı şekilde alglerin hem tek hücreli hem çok hücreli türleri var. Plazmodium ise tek hücreli canlı grubunda. O yüzden gördüğün gibi hem tek hücreliler hem çok hücreliler bu grubun üyesi olarak karşıma çıkabiliyorlar. Peki beslenme çeşitliliğine baktığımda bu kadar çok canlı bir aradaysa beslenme çeşitliliği de otomatik olarak farklılık gösterecektir. E, hem ototrof hem heterotrof hem de her ikisini de yapan türler, hem ototrof hem heterotrof beslenen türler karşıma çıkmışlar bu grupta. Bir iki tane örnek vereyim, aklımıza daha iyi yerleşir belki. Burada ototrof mesela fotosentez yapan algler karşıma çıkıyor. Heterotroflar birazcık daha çokçadır burada. Amip, öglena, cıvık mantarlar, plazmodium, bunlar heterotrof beslenen türler olacaklar. Şuraya öglena mı yazdım? Affedersiniz, bu paramecium olacak. Şöyle düzelteyim. E, hem ototrof hem heterotrof beslenene de örnek olarak öglenayı verebiliriz. Öglena yeterli ışıkta fotosentez yapıyor, ototrof, ama yeterli olmayan ışıkta hazır besleniyor, heterotrof. O yüzden bu grupta beslenme çeşitliliğinin zengin olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. E, yine canlı çeşitliliğinin fazla olması hareket çeşitliliği hakkında bize farklı durumların olduğunu söyletiyor. İşte burada aktif hareket eden türleri de görebiliyorum. Yani bir noktadan başka bir noktaya gidebilen, kendi e, üyeleri sayesinde yer değiştiren türlerde görüyorum ama bunu yapamayan türlerde görebiliyorum. Mesela e, amip, şöyle bir tipi vardı amipin, hatırlarsanız. Amipe baktığımızda yalancı ayakları var.
Yalancı ayaklarıyla bir noktadan başka bir noktaya yer değiştirebiliyor ya da beslenmesini bu şekilde yapabiliyor. E, Öglena şu şekilde kamçıya sahipti. Dolayısıyla Öglena'nın hareketinde kamçısı karşımıza çıkıyor. E, Paramecium da şu şekilde iki tane çekirdeği olan, hücresinin etrafında şöyle küçük küçük sil dediğimiz hareketine yardımcı olan yapıya sahipti. Dolayısıyla bunlar bir noktadan başka bir noktaya aktif olarak yer değiştirebilirken e, algler, plazmodium, yine cıvık mantarların bazı türlerinin yer değiştirme şansı olmayacaktır. Ee, şimdi bunların çoğu nemli yerlerde, yani su olan yerlerde yaşamayı seviyorlar ama büyük bir grubuna baktığımızda da tatlı suda yaşayan türler karşımıza çıkıyor. Yine tatlı suda yaşayan türler şu değişmeyen üçlümüz: amip, öglena, paramecium. Bir de alglerin bir kısmı hem e, tatlı sularda hem de tuzlu sularda yaşayabiliyorlar. Tatlı suda yaşayan türleri için bir tane organel şartı var bunlarda. Organelleri anlatırken de konuşmuştum hatırlıyorsanız. Kontraktil kofulları olmak zorunda. Çünkü bunlar fazla suyu kendiliğinden tatlı suda yaşadıkları için atamıyorlar. Fazla suyun atılmasını sağlatan organelleri de kontraktil kofulları olacaktı. O yüzden tatlı suda yaşayan türlerinde kontraktil kofullar karşıma çıkıyor. Bunun dışında e, üremeleri yine tabii ki zenginlik gösterecek. Eşeysiz üreyen türler fazlacadır. E, ama bunun yanında eşeyli üreyen türler de vardır. Bir de enteresan, her ikisini de hayat döngüsünde yapabilen türler var. Mesela algler, cıvık mantarlar hem eşeyli hem eşeysiz üreyebiliyorlar. Ama işte amipe baktığım zaman amip sadece eşeysiz üreyebiliyor. E ama paramecium'a baktığım zaman eşeysiz de üreyebiliyor. Ama eşeyli gibi üreme bir yön, üremeye yardımcı olan bir yöntemi de var. O yüzden yine üreme bakımından burada bir zenginlik karşımıza çıkacaktır. Peki bir de son özellik olarak koloni oluşturmalarından bahsedelim. Koloni dediğimiz şey tek hücrelilikle çok hücrelilik arasında bir geçiş formu aslına bakarsanız. Yani koloniler ne tek hücreli sayılıyorlar ne çok hücreli sayılıyorlar ve e, bu koloni dediğimiz yapıların oluşmasına da bazı protistalar karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla çok sayıda hücre bir arada yaşayarak iş paylaşımı yapabilirler ya da iş paylaşımı yapmadan sadece hücreler bir arada bulunabilirler ve biz bu yapıların ismine koloni diyeceğiz. Kolonilerin oluşmasında da bazı protistalar bizim karşımıza çıkacaklar.
E, yani protistalar alemiyle ilgili kesin söyleyebileceğiniz tek şey hücre yapılarıdır, ökaryot olmalarıdır. Onun dışında e, beslenme çeşidi, üreme çeşidi, hareket şekli, bunlar arasında ciddi çeşitlenmeler karşımıza çıkabilecekler. Peki protistalar neden önemli doğada? Biyolojik ve ekolojik açıdan önemlerine bakalım bir de. E, şimdi bunların tatlı ve tuzlu suda yaşayan türlerinin hücre duvarlarına baktığımızda, hücre duvarını anlatırken de konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama mesela alglerin hücre duvarı vardı, selüloz yapılı. E, dolayısıyla bu alglerin hücre duvarında silisyum adı verilen bir madde var. Bu silisyum da bu canlılar öldüğünde tatlı su ve denizlerin dibinde birikip tortul kayaçları oluşturuyorlar. Bu tortul kayaçlar da ekonomik açıdan e, bize önemli yapılarda yardımcı oluyorlar. Mesela diş macununun parlatıcı özelliğinde ya da bu evlerin e, ses yalıtımı, soğuğa karşı yalıtımında, yalıtım maddelerinin üretiminde bu canlıların hücre duvarındaki maddeler yardımcı oluyor bize. E, bunun dışında algler e, çoğu ülkelerde besin olarak tüketilebiliyor ki zaten e, denizde yaşayan balıklar ya da diğer küçük canlıların birçoğunun besin kaynağı da alglerdir. O yüzden bu açıdan önemli ve algler besin bakımından zengindir. Protein bakımından özellikle çok zenginler. E, alglerin bu özellikleri antibiyotik üretiminde, kozmetik tıbbi ürünlerin üretiminde karşımıza çıkabiliyor. Ya da bu hazır gıdaların e, yapısında, içeriğinde baktığımızda alglerin proteinlerinin kullanıldığını görüyoruz. Besin bakımından onları zenginleştirebilmek adına hazır çorbalarda falan mesela. E, bunun dışında yine algler karşıma çıkıyor. Algler madde döngüsünde kesinlikle çok önemli rol oynuyorlar. Suların oksijen kaynağı alglerdir. E, dolayısıyla sulardaki oksijeni, atmosferdeki oksijeni artırırken atmosferdeki karbondioksit oranının da düşmesine yardımcı olacaklar. Cıvık mantarlar, e, mantarlara tam olarak benzemedikleri için bu gruba atılmışlar. Mantarlar alemini de konuşacağız sonrasında. Burada da ayrıştırıcı türler karşıma çıkıyor. Ayrıştırıcı türler de yine madde döngüsünün gerçekleşmesinde önemli yer tutuyorlar. Ve e, protistalar aleminde bazı hastalık yapan canlı grupları da var. Bunlar spor dediğimiz bir yapıyla üreme gerçekleştiriyorlar. O yüzden sporlular adı verilmiş bunlara. İsimleri de birazcık değişik. Plazmodium, Trypanosoma gibi canlılar bu gruba giriyorlar. Ve bunlar e, genellikle iki konakçıda yaşıyor arkadaşlar. Mesela Plazmodium e, bir sivrisinek türünde yaşıyor. O sivrisineği ısırdığında işte e, onun vücudundaki sıtma hastalığı yapan etkeni alıyor ve bize taşıyor. Ve bizim vücudumuza bu etken bulaştığında e, bizim vücudumuzda sıtma hastalığı ortaya çıkıyor. Ya da tripanosoma, çeçe sineği diye bir sineğin vücudunda yaşıyor. E, çeçe sineği eğer bizi ısırırsa tripanosomanın sporları bizim vücudumuza aktarılıyor ve bunlar bizim sinir sistemimize yerleşerek orada bir harabiyet, bir e, e, orada çalışamama durumuna sebep oluyorlar ve bunun karşılığında bir hastalık, uyku hastalığı dediğimiz hastalığa yol açıyorlar. O yüzden sporlu canlılar e, bizler için istenmeyen canlılardır. Çünkü bizlerde hastalık yapıcı türler olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden biz bu canlıları bizim vücudumuzdaki yaşama şekillerine parazit yaşama diyeceğiz. Yani o zaman protistalar aleminin parazit türleri de var mıdır dersek evet vardır diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Görüşürüz arkadaşlar.